Bu buluşma deneyimi ve tutkuyu paylaşanların, sanatına aşıkların ve mesleğinin geleceğini hedefleyen ve bu görüşe, bu vizyona sahip olanların buluşmasıdır. Bu buluşmanın hayali büyük bir inancı yansıtıyor. Kuaförler güzel insanlardır ve güzel olan her şeye layıktırlar.
Saçların omuzlarından aksın. Mermer üzerinden geçen su gibi. İçimde bir ezgin his duyacaksın. Yaz vaktinin gündüz uykusu gibi.
Bir tütsüdür, kalbe yayılır saçın, kararan gözlerin buğusu gibi. Evet, ünlü şair Necip Fazıl Kısakürek'in saçlar üzerine yazdığı Saçların isimli bir şiirdi bu. Peki ya Sunay Akın'ın siz güzel insanlara söylediği güzel sözü biliyor musunuz? Kuaförlerin hayatları hep estetik ve güzellikle geçtiği için ve hep onu aradıkları için çok güzel insanlardır. O halde bu güzel insanlar, hepiniz HAIRFEST saç tasarımı etkinliğine hoş geldiniz efendim. En yüksek alkışlarınızla Artistlik Kuaförler Derneği yılın ödül töreni başlıyor. Ve ben töreni başlatmak üzere, bu anlamlı günü başlatmak üzere Artistlik Kuaförler Derneği Başkanı Sayın Yusuf Koçyiğit'i konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum alkışlarla.
Evet, <clears throat> çok heyecanlıyım. Gerçekten duygularımı kelimelerle ifade edemeyeceğim. Hepinize yürekten hoş geldiniz diyorum. Ve bu tablo gerçekten dalga dalga büyüyecek. Buna son derece inanarak burada hepiniz adına söz veriyorum. Değerli meslektaşlarım, sevgili konuklar, değerli üyelerimiz ve geleceğin yıldız öğrencileri, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle burada bulunmaktan, sanat kokan bu havayı sizlerle birlikte solumaktan büyük bir keyif ve onur duyuyorum. Mesleğimiz için yapılan bu gösterişli ve inançlı etkinlikte dernek olarak, AKD olarak yer almaktan ayrıca gurur duyduğumu da belirtmek istiyorum. Türk kuaförlüğüne ışıltılar katan, paylaşmayı, beraberliği, inancı ve tutkuyu yansıtan bu etkinlik mesleğimizin geleceğini aydınlatan bir çalışma olmuştur. Burada bulunmaktan sizler de büyük aydınlığın oluşmasına katkı sağladınız. Emeği geçen ve destekleyen herkesin eline sağlık. Daha büyük organizasyonlara hep birlikte imza atmak dileğiyle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Ben hemen ilk olarak yılın pop müzik kraliçesi ödülünü takdim etmek üzere Sayın Yıldırım Özdemir'i alkışlarla sahneye davet ediyorum. HAIRFEST ödül töreninde yılın pop müzik kraliçesi ödülü, bence bu yılın değil her yılın kraliçesi, her daim bir kraliçe kendisi süperstarımız Ajda Pekkan.
Bir saniye bir duyalım yalnız. Evet.
Benim için çok kıymetli bir ödül gerçekten. Çünkü çok teşekkür ederim bir kere bu ödüle layık gördükleri için beni. Sevgili Yıldırım ve sizler en başta. Ve şunu söylemek istiyorum. Bütün yurt dışına hepimiz biliyorsunuz, geziyoruz, ediyoruz. Sanatçı olarak veya işte bir şekilde. Ama benim için Türk kuaförlerin üstüne bir tane daha yok. O yüzden onları kutluyorum. Her zaman birlikte olmak dileğiyle diyorum. Hep tebrik ediyorum. Çok teşekkürler ediyorum. Çok sevgiler. Ömür boyu bu beraberliğin devamını diliyorum. Sevgiler, saygılar.
Çok teşekkür ediyoruz. Hairfest etkinliğimizin, ödül törenimizin onur ödülünü vermek üzere Sayın Ediz Doğan'ı alkışlarla sahneye davet ediyorum. Onur ödülünü almak üzere de gerçekten yine çok hak eden, çok değerli, çok yenilikçi bir isim her anlamda Sibel Tüzün sahneye geliyor. Efendim, ödülümüzü takdim ederken var mı söylemek istedikleriniz? Sunucu kategorisi. Kendisine ödülü vermek üzere Sayın Hüseyin Sivrikaya'yı sahneye davet ediyorum. HAIRFEST ödül töreni en iyi sunucu ödülünü almak üzere Ece Vahapoğlu geliyor.
Tabii sunucu ödülünü alınca mikrofona bir ses vermeden olmuyor.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs>
Sunuculuk yaparken hazırlandığım ilk etapta, hani psikolojik olarak hazırlanmanın dışında toplantılarla birlikte en güzel yer kuaför benim için.
Kitap okurken, yazarken, sunuculuğa hazırlanırken her yerde en iyi vakit geçirdim. Kendimi en iyi hissettiğim ve biraz önce oturduğum yerden şunu düşünüyordum. Sanırım iyi günde, kötü günde herkesin yanında, bir düşünelim gerçekten iyi günde, kötü günde yanında kim vardır? Her zaman eşi oluyor mu? Olmayabiliyor. Her zaman sevgilisi olabiliyor ama her zaman kuaför oluyor. Alkışlar hepinize.
Ece Vahapoğlu'na sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sizlere de alkışlarla uğurluyoruz. En iyi sunucu ödülü Ece Vahap. Ödülü vermek üzere Sayın Bora Kırıktarak efendim sahneye geliyorlar. Sayın saç, kostüm, kıyafet hepsi bir bütün biliyorsunuz ki. Ve o sebeple bu alanda en başarılı isim Gamze Saraçoğlu ödülünü almak üzere sahneye geliyor.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Burada bulunmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Bizim yaptığımız işin en önemli parçalarından biri kuaförlerin bizim için tasarladığı saçlar oluyor. Biz ne kadar iyi kıyafet yaparsak, tasarım yaparsak yapalım aslında sizin verdiğiniz görsellik dışında çok bir anlam ifade etmiyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz her ikisi de. Evet. Yine benim için de heyecanlı bir kategori, heyecanlı bir alan ve jenerasyonum olmasına rağmen kendisine de hayranım. Ödül alan kişiye tabii ki. <laughs> Ve ödülü vermek üzere Sayın Engin Dönder'i sahneye davet ediyorum. Kategorimiz en iyi tiyatro sanatçısı. HAIRFEST ödül töreninin en iyi tiyatro sanatçısı kategorisine geldi sıra. Alkışlarınızla, çok yüksek alkışlarınızla Deniz Çakır geliyor. Hoş geldiniz.
Deniz Hanım burada olmayı çok istiyordu fakat tiyatro oyununda kendisi sevgilerini iletti ve teşekkürlerini iletti. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Efendim görmüş olduğumuz gibi ödüllerimizi dağıttık. Gerçekten en heyecan verici andı. Çok da güzeldi. Herkes hak ettiği ödülü aldı diye düşünüyorum. Ve günlerce süren hazırlıklar, heyecan, yaratıcılık, renkler, fön sesleri, şov. Şimdi sırada Artistlik Kuaförler Derneği tarafından hazırlanan saç şovu var. Bu da en önemli, en heyecanlı bölümlerimizden bir tanesi gerçekten. Artistik Direktör Hakan Köse yönetiminde Cemil İres, Çağlar Yurga, Musa Kasırga, Nedim Doğulu ve Suat Tekten saç tasarımının büyüsünü sizlerle paylaşacaklar. Her biri alanında birikimli ve yetenekli saç tasarımcıları HAIRFEST için bir araya geldiler ve sizlere doğadan, çizgi kahramanlardan, sanal karakterlerden ve en önemlisi görmeyi düşledikleri kadınlardan. Burası çok heyecan verici gerçekten. Esinlendikleri unutamayacağınız bir şov hazırladılar. Artistik Kuaförler Derneği ekibi sahneleyecekleri gösteri için saçların hayal dünyası diyorlar. Eğer siz de bu hayal dünyasına dahil olmak istiyorsanız, eğer sizler de bu hayal dünyasının içerisinde bu rüyayı görmek istiyorsanız, o halde karşınızda Artistik Kuaförler Derneği şovu alkışlarınızla.